Kadim kuraldır. İlk düğmeyi yanlış yerden iliklersen sonraki düğmeler de hep yanlış iliklenir. Dilini koruyamayan, onu geliştiremeyen, zenginleştiremeyen toplumlar ne kadar ne kendi özgün kültürünü oluşturabilir, ne milli değerlerini koruyabilirler. Dili yoz bir toplumun kültürü de yozdur, edebiyatı da yozdur. Ve yozlaşmış bir toplum güdülmeye mahkumdur. Milli birliğimizin en önemli unsuru olan dilimizi koruyamazsak ülkemizi de koruyamayız, devletimizi de koruyamayız, milletimizi de koruyamayız. Değerli misafirler, başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere hükümet olarak hep milli ve yerli vurgusu yapıyoruz.
Şimdi onu
Bu vurgu sadece sözde öylesine yapılan bir vurgu değildir. Milli ve yerli önceliğimizi her alanda uygulamaya döküyor, bu unsuru sadece siyasetimizin değil, icraatımızın da merkezine yerleştiriyoruz. Örneğin, bakanlık olarak bu anlamda ciddi bir proje yürütüyoruz. Sizin Türkçe karşılığı olan hiçbir kelimenin yerine yabancı kelime kullanılmasın ilkenizle bizim ithalata karşı başlattığımız yerli ürün seferberliği aslında aynı dertle dertlendiğimizin göstergesidir. Nasıl ki biz bin ürün, bin kobi projemizle Türkiye'de üretebileceğimiz ancak ithal ettiğimiz ürünlerin üretimini Türkiye'de yapmaya başladıysak, sizlerin de benzer çalışmaları dil alanında, dil alanında yapmanızdan memnuniyet duyuyoruz. Çünkü eğer peşinden gidilen bir ülke olacaksak, milli ve yerli şuurunda her şu milli ve yerli şuurunu her alanda hayata geçirmemiz gerekiyor. Ancak açık konuşmak gerekirse bu anlamda almamız gereken daha çok mesafe var. Üretilen mal ve ürünlerin isimlerinden ticari ünvan ve adlara yabancılaşmanın, yozlaşmanın ve özentinin hızla arttığını maalesef görüyoruz. Teknoloji hayatımızın her alanına girerken beraberinde yabancı kavramları da getirip hayatımızın orta e, hayatımızın orta yerine soktuğu bir sır değildir.
Evet.
Evet, Osmancık Şubesi Kazım Sekili Beyefendi, plaketin takdimi için Nurettin Nebati Sayın Vekilimizi sahneye davet ediyoruz. Tokat Şubemizin Başkanı, şair yazar Mustafa Uçurum Beyefendi'yi sahneye davet ediyoruz. Manisa. Yozgat burada. Yine eskimeyen Kültür Bakanımız Yozgat, Yozgat.
Burada yazmışlar asil üyeler ya da yedek üyeler. Asil üye midir, asıl üye mi? E niye asil yazdınız?